Merhabalar arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bakın ne gördüm. Şu en başta Brookhaven diyor. Altı iniyorum. Budur. Arkadaşlar burada Brookhaven RP diyor. Farklı değil. Burada da Brookhaven RP diyor. Hangisi gerçek sence? Bence ikisini de bir deneyelim. Arkadaşlar lütfen 58 abone olursak nefese kışkırtma yapacağım. Arkadaşlar bir de Eymen benim karakterimi çalmış. Aynısını yapmış. Yani çalmasa da olurdu. Sizler için o kadar uğraşıyorum. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Arkadaşlar size bir video çekmiştim. Ondan kala şu an düzelteceğim kendimi. Düzelteceğim. Düzelttim. Eski halim daha da güzel. Şimdi kendimi mesleğe dönüştüreceğim. Arkadaşlar geziyorum. Biraz daha geziyorum. Aha Messi forması. Arkadaşlar ben size bir video çekmiştim. Bazı kişiler de çok güzel yazmış. Yani şunu şimdi aha buydu. Tamam. Mesleğe dönüştürdüm de ağır ağır yürüyeceğim. Böyle yürüyeyim. Arkadaşlar bizim yürüdüğümüz normal bu. Normal yürüdüğümüz bu bizim. Ama aslında biz böyle yürüyoruz Roblox'ta. Dur gitme gitme gitme. Aa! Ne çarptım. Neyse. Bu Brookhaven bildiğimiz Brookhaven. Şimdi ben karakterimi saçım falan yapacağım. Messi'ye benzemedim ama şu an saça bak, çok kıvırcık. Arkadaşlar ben bunu aldım. Şimdi öbür Brookhaven'a gidelim. Öbür Brookhaven'a gidelim şimdi.
Arkadaşlar nefese birisi demiş ki sen meydan okumadın mı? Ben ona meydan okudum ama boş verin. O boş boş kendi halinde. Arkadaşlar aynı Brookhaven. Farkı neydi? İki tane Brookhaven var. Bakın. İki tane Oha. Burada kaç kişi var? Yuh. Premium oldu. Premium'u işte söyleyeyim. Git hadi, git hadi. Arkadaşlar şu şey. Arkadaşlar bu başka Brookhaven'a benziyor. Baksanıza Brookhaven'da böyle şey yoktu. O öyle arkalı bir şey yoktu. Hadi git sen de ya. Oha arkadaşlar. Adam arabasını bırakıp gitmiş. Ben sürüyorum şu an. Uy, uy. Kaza yapmamam gerekiyor. Herkese premium var, bende yok. Neden kaplumbağa deden? Arkadaşlar ben size demiştim benim YouTube'yu bırakıyorum. YouTube'yu bıraktığım doğruydu ama o bir kişi bile olursa dedim. Bana iki kişi olmuş. O yüzden devam ettim YouTube'ye. Bir de o videoyu kaldırdım. Bir sürü kötü şey gelmiş. Yani yorumlar. Bundan çıkamadım ya. Araba da güzeldi. Çıktım. Of. Neyse ben de böyle gidelim diyecektim, gitmiyor. Şu arabayla giderim. Haha. Bu araba en güzeli. Sen orada dur dur kaplumbağa. Araba bende. Yok ettiler. Arkadaşlar bende bir tek o araba yok. O varmış. Arkadaşlar. İnanmıyorum. Başka mı bırakalım ya? Bakın arkadaşlar yerleri aynı. Bakalım hayalet de çağrılıyor mu? Bakalım.
Bundan da bir bakacağım, bilmiyorum. Başka mı Brookhaven yani bildiğimiz? Bakar mısınız? Brookhaven'da böyle bir şey yoktu. Bakın burada böyle bir şey de yoktu. Burada böyle bir şey yoktu mu bilmiyorum, unuttum. Buralar doğru tamam da hayalet çağırıyorum. Bir bakalım. Değişik bu. Böyle gideceğim. Arkadaşlar vallahi değişmiş olabilir. Ya bu ne zırt pırt geliyor ya. Şimdi tamam, bu güzel doğru da arabalar çok saçma bence. Arkadaşlar bakayım. Arkadaşlar benim formam yoktu. Ben fark etmemişim. Arkadaşlar şaka gibi. Şeyde ilk defa Roblox Brookhaven'da bu kadar şey var. Şuraya bir hayalet çağrılıyor mu diye bakacaktım. Olmuyor. Şuradan bir merdiven alayım. Çıkayım da. Tamam. Bu ne şimdi? Arkadaşlar bu ne? Bismillah. Görüyorsunuz değil mi? Bu ne? Allah rızası için. Gel. Arkadaşlar. Bu ne? Farklı farklı. Vallahi farklı. Ara. Şunu alayım. Skuterler falan hep gitmiş. Bunu artık bile binmeli olmuş. Hayır hayır hayır. Ben oraya sürmüyorum ya. Kendisi gidiyor. Vallahi kendisi gidiyor. Ben götürmüyorum da. Bakın bakın. Bunu ben götürüyorum. Bak. Kendisi çıkıyor geri kalanını. Arkadaşlar. Öbür şeye girelim. Öbürküne girelim. Tekrardan çok şaşırdım valla. Bir de hepinize günaydınlar. Daha yeni uyandım. Sizin için video çektim. Bu da buna bakalım. Yok, buna girmiştim. Bu. Brookhaven RP, Brookhaven RP. İkisi çok değişik. Herhalde yeni bir de bir Brookhaven daha çıkmış. Bakar mısınız? Böyle başlaması gerekiyor.
Yoksa aynısına mı girdim? Arkadaşlar. Bakın bunda böyle bir şey yok. Arabaları falan apaynı. Bak görüyor musunuz? Hala Messi formam var. Ben de bir yukarıya çıkayım bari. Sen sürücü olamazsın, tamam mı? Bakayım burada da arabalar mı değişmiş? Hayır arkadaşlar. Bu orada şey yoktu, o yoktu, bu yoktu. Bakın. Premium mu bu? Premium mu? Öbürü premiumların hepsini patlatmışlar herhalde. Brookhaven çok değişik. Arkadaşlar kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın. Bu arada size bir duyuru söyleyeceğim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. 58 abone olunca nefesi kışkırtacağım. Öyle arkadaşlar. Kanalıma like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum.